Ben sistemdeki parçalarını, gerçek öz parçalarını, yani burada tanrısal öz değil, yüksek benlik de değil ama sistemdeki her şeyi bilen ilahi sistemdeki ana parçalarıyla buluşsun istiyorum her kişi. Çünkü onun tadına bir vardık mı şey oluyor, ben bu çalışmayı yaptığımda ilk başta kendime yapmıştım, sonra da daha sonra bir sürü danışanıma yaptım. Ertesi gün sinirlenemiyorsunuz, öfkelenemiyorsunuz, kızamıyorsunuz. Bir taraf böyle diyor ki yok bir şey olmaz, olmayacak, kötü bir şey olmayacak ki diyor. Kötü bir şey olmayacağını bilmek o kadar güzel bir duygu ki. Ben yarın sabah öyle uyansınlar istiyorum. Daha sonra izleyecek olan da herkes sabah uyandığında kötü bir şeyin olmayacağını, kötü bir şeyin sadece bizim algımız olduğunu bilerek uyansınlar istedim. Onun için bu tarz bir çalışma yapmak istiyorum. İlahi sistemdeki ilahi parçacığıyla, yani Allah'la birlik frekansıyla bir olmalarını istedim. Evet, gözlerimizi kapatacağız Allah'ın izniyle. Evet, Yüce Allah'ın rızasıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamak istiyorum. Gözlerimizi kapatıyoruz. Derin nefesler alıyoruz. Derin derin nefesler. Her nefes alışımızda daha rahat, daha sakin ve daha huzurluyuz. Derin nefes al ve aynı sürede aynı nefesi vermeni istiyorum. Derin nefes al ve aynı sürede o nefesi ver. Derin nefes al ve aynı sürede o nefesi ver. Evet, ayağından yukarı doğru çıkan o muhteşem rahatlık enerjisini, şifa enerjisini şu anda hissedeceksin. Tüm vücudunu sarıyor. Harikasın. Tüm organlarını, iç organlarını kök çakrasından yukarıya çıkmaya başladı bile. Evet. Üst bölgene doğru ilerledi ve tüm sırtında seni rahatlatarak geziniyor.
Göğüs bölgende, kalbinde, boynunda nefes da geziniyor. Burnunda, ağzında, dişlerinde, kaşlarında ve kirpiklerinde ve saç tellerinde, tüm vücudunda. Şu anda şifa enerjisi, rahatlık enerjisiyle birlikte geziniyor. Evet, bir derin nefes daha al ve biraz daha bırak sıkıntıları, biraz daha bırak sorunları, biraz daha bırak. Biraz daha bırak. Ve şimdi en yüksek bilinçten en yüksek hayra şu anda yapacağım çalışmayla ilahi boyuttaki ilahi parçamla bütünleşmeye, bilen halimi kabul etmeye niyet ediyorum. Ve şimdi de şu anda hayatımda olan tüm sıkıntılarımı, sorunlarımı, olmazlarımı, çaresizliklerimi, hastalıklarımı, her ne var ise bırakmaya gönüllüyüm. İdrakımı bu çalışmaya veriyor. İlahi parçamla bütünleşmek için seçimimi yapıyorum. En yüksek bilinçten en yüksek hayra kendime izin veriyorum. Evet, şu anda gözlerin ağırlaşmaya başladı. Tam iki gözünün ortasındaki üçüncü gözünde, gözünü kapattığında yuvarlak bir halka göreceksin. Orada bir enerjinin toparlanmaya başladığını hissediyorsun. Ve şimdi o halka çoğalıyor. Evet, birazdan spiral şeklinde aşağı doğru bir dönüş başlayacak. İzin ver kendine. Bırak. Evet, vücudundan alayım. Evet, vücudundaki ağırlıkları, duygu ağırlıklarını, düşünce ağırlıklarını, inanç ağırlıklarını, sorumluluk ağırlıklarını, zorunluluk ağırlıklarını, hayırlarının ağırlıklarını, evetlerinin tüm ağırlıklarını vücudundan yavaşça alıyorum. İzin ver bana tüm vücudundan. Her nerende ne ağrı varsa alıyorum. Ağrı ve ağırlık olarak alanından alıyorum. Evet. Beni bu çalışma esnasında mavi renkte ya da hafif rüzgar şeklinde hissetmek istersen alanındayım, izinliyim. Bu izni sana veriyorum. Evet, tam üçüncü gözünün önünde spiral şeklinde dönüş aşağı doğru başladı. Daha derine ve daha derine izin veriyoruz. Daha derine ve daha derine. Evet, şimdi bu hayata bağlantılı bir görüntü gelecek. İzin ver kendine. İzin veriyorum demen yeterli. İzin veriyorum kendime. Gerçekten izin veriyorum kendime. Ve bu hayatta en derin karmik dosyana, Allah'la arana mesafe koyduğun, farkında olmadan, bilmeden, Allah'la arana mesafe koyulan o ana gidiyoruz. Belki üzüldün, belki kırıldın, belki de utandırıldın, belki de iftiraya uğradın, belki de bir taciz gördün, belki de duyulmadın, görülmedin, belki de sana izin vermediler. Belki de yok zannettin kendini, yok olduğunu zannettin, çok korktun. Kimse yoktu belki de yanında. Tam o olayın içine gidiyoruz. Hisset, hisset, bak oradaki kendine. Yüzüne bak oradaki kendinin. Nasıl suratın? Üzgün mü? Kırgın mı? Yoksa görülmüyor mu? Duyulmuyor mu? Hissedilmiyor mu? Şaşkın mı? Korkmuş mu? Sinmiş mi? Bak kendine. Bak oradaki kendine. Yoksa korktun mu? Allah seni duymadı mı zannettin? Görmedi mi? Bilmiyor mu? Bak oradaki kendine. Yoksa seni çok mu korkuttular? Bak oradaki kendine. Evet. Şimdi buradaki kendinle oradaki kendin arasında sevgi köprüsü kuruyorum. Kalpten kalbe sevgi köprünü kuruyorum. Ruhundan ruhuna ışıl ışıl bir sevgi bağlantısı yapıyorum ve oradaki parçanı nötrleştiriyorum, temizliyorum, şifalandırıyorum, arındırıyorum, alıp sana iade ediyorum. Evet. Kalbine yerleştiriyorum bu parçacığını. Burada Allah'la arana koyulan ya da koyduğun farkında olarak ya da olmayarak mesafeyi de aradan çekiyorum. Evet, bana verdiğin izin ve yetkiyle bunu yapabilirim. Seçtiğin, idrak ettiğin, izin verdiğin yere kadar bunu yapabilirim. Evet, şimdi oradaki parçanı aldığımıza göre spiral şeklindeki o yuvarlak dönüş tam üçüncü gözünün orada. Sanki orada bir ekran varmış ve daha derin, daha derin açılacak bir ekranmış gibi dönmeye başladı. Evet, döndükçe dönüyor. İzin ver kendine. Evet, daha net bak buradaki renkler. Morlar var, yeşiller var, sarılar var. Sanki orada bir kapı var da açılacakmış gibi hissettiriyor. İzin ver kendine. Evet. Vücudunu alır, sen hafifsin. Tamamen odaklan ve izin ver. Evet, daha aşağı, daha aşağı dönüyor. Bu spiral şeklinde dönüş. Sanki bir merdiven var da aşağı doğru dönüş yapıyormuş gibi izin ver, izin veriyorum demen yeterli. Bunu yapabilirsin. Evet. Şimdi burada anne karnına gitmeni istiyorum. Anne karnındasın.
Orada anne karnındaki bir ruhun, bir bebeğin anneden, annenin bakış açısından, annenin duygularından ve düşüncelerinden, hatta annenin yanındaki babandan, varsa kardeşlerinden, varsa büyük annelerinden, büyük babalarından, akrabalarından dahi nasıl duygu, düşünce, inanç alabileceğini sorgulamanı istiyorum. Annenin karnındasın, annenin karnında bir ruhsun, kendini biliyorsun. Evet, artık doğacaksın ve annenin karnındaki o süreçte annenin duygularından duygu aldın mı? Bak bakalım. Yalnızlık duygusu var mı? Değersizlik duygusu, suçluluk duygusu, yetersizlik, yetememe duygusu, ait hissedememe duygusu. Korkun var mı? Yükseklik korkun, düşme korkun, tehlikeye uğrama korkun, zarar görme korkun var mı? Bak bakalım gelecek kaygıların var mı? Dünya kötüye gidiyor. Her şey çok kötü olacak. Bak bakalım. Evet. Kendini duyabiliyor musun? Annen kendini duyabiliyor mu? Annen kendinin farkında mı? Yoksa beklentileri mi var? Kendi için bir şeyler yapıyor mu? Yoksa başkaları için mi bir şeyler yapıyor? Bak bakalım. Babana bak. Babana bak. Ne kadar mutlu. Ne kadar hayatta bağlantısı var. İnsanlar etrafı için mi bir şeyler yapıyor yoksa kendi için mi bir şeyler yapıyor? Bak, aldığın duygulara bak. Anne karnından aldığın duygulara bak. O karnın içindesin ve annenin senle o 9 ay boyunca neler yaptığını gör. Nerelere gitmiş, nelere üzülmüş, nelere sevinmiş, ne hayaller kurmuş, gerçekleri neymiş, yaşadıkları neymiş, duyulmuş mu, görülmüş mü, bilinmiş mi? Bak onlara. Yalnız mı kalmış? Evet. Burada da Allah'la arana annenin ya da babandan ya da başkalarından aldığın duygu, düşünce, inanç protokollerin varsa buradaki de bağlantını sevgiyle köprü kuruyorum. Evet. Anne karnındaki sen ve etrafından aldığın duygu, inanç protokolleriyle kimden ve nasıl aldıysan sevgi köprüleri kuruyorum. Burayı nötrleştiriyorum, şifalandırıyorum, arındırıyorum ve buradaki parça transferlerini yapıyorum. Oradaki her duygu negatif, her negatif düşünce, her negatif inançla yine Allah'la arana mesafe koyduğun, ilahi parçanla arana koyduğun mesafe var. Şimdi onu da aradaki negatif bağları sevgi köprüsüyle tamamen iyileştirdiğimizde o bağlar, o uzaklıklar aradan çekilmiş olacak. İzin ver. Evet. Muhteşemsin. Bugün daha önceki günlerden daha çok kendine inanıyorsun. Ve daha çok var olacağını bilensin.
Daha çok kendini seviyor. Artık kendini daha çok onaylıyorsun. İzin ver. Evet, harikasın. Buradaki de ilahi parçanı aldım. Sana teslim ediyorum. Yine kalbine. Evet. Bak burası da ışıl ışıl oldu. Şimdi yine üçüncü gözünün oradaki dönüşe, spiral şeklindeki dönüşe odaklanmanı istiyorum. Evet, bak renkler daha da canlandı. Dönüşler daha hızlandı. Çünkü artık izin verdin kendine. Evet. Şimdi daha hızlı dönüş var. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. İzin ver. Evet. Geçmiş yaşamlarına bağlantılı Allah'la arana, ilahi parçanın arana koyduğun mesafe varsa o hayatlara gidiyoruz. Ben gördüğüm hayatları ileteceğim. Rezonans ve çekim yasası kanununa göre, buradaki grup bilinci, kolektif bilince göre daha sonra izleyecek kişiler de dahil olmak üzere. Evet, öldürülen bir asker var. Savaşta mızrakla ölen biri var. Attan düşen biri var. Evet, ormanda hızlıca koşan ve çığlığını duyuramayan çaresiz bir kadın var. Evet, okulda öğretmeni tarafından tokatlanan biri var. Arkadaşları tarafından çocuk yaşta 11-12 yaşında rencide edilen biri var. Evet, mağarada çıkış bulamayan biri var. Bir hapishanede, yalnız burada hiç cam yok. Hapishanede ölümünü bekleyen biri var. Tam da o sırada kapı açılıyor. Çıkabilirsin diyor biri. Evet. Dağın tepesinden atlayan biri var. Büyük bir kazanı devamlı karıştıran bir ruh da burada. Ve insanlar tarafından suçlanan bir başka ruh var. Kumar yüzünden ya da negatif bir şey yüzünden evladından ayrılmak zorunda kalan biri var. Büyük bir toplantı var. Karar aşamasında. Çok eski ama burası çok eski bir dönem. Çok eski kıyafetler ama çok Roma tarafı, Roma, evet, Roma'ya bağlantılı bir parça var burada. Bir toplantı masasında. Evet, eski Fransız sokaklarındayız. Orada özgürce koşan, bebek sarısı şeklinde saçları uçuş uçuş olan, eteği tül şeklinde bir kız koşturuyor. Evet. Yine bir restoran var. Bu restoranda sevgiyle çalışan, herkese gülümseyen biri var. Bir trafik kazası var. Sağ tarafına bakmadan ölen biri. Bir bıçak olayındayız. Bu bıçak olayında Ne yapacağını bilemeyen biri var. Tüm alanda çıkan, çıkmayan bu duygu parçacıklarıyla, bu hayat bağlantılarıyla kim nerede neyini bıraktıysa arkasından bu hayata gelip ben bunun bedelini ödeyeceğim, ben buradaki parçamı kabul edebilmek için tam tersi hayatı yaşayacağım diyen kim var ise ya da kimler var ise buradaki negatif bağlamları, Allah beni görmedi duymadı, çaresizim, başka çarem yoktu deyip kendi öğretisini alamayan herkesi şifalandırıyorum, arındırıyorum, değiştiriyorum, dönüştürüyorum. Ve buradaki tüm parçacıklarla aranızda sevgi köprüleri kuruyorum. Ve parça transferlerinizi aldım, yapıyorum. Evet, şimdi ata bağlantılarına bakıyorum. Göç olayı var. Evet. Göçte malını, mülkünü bırakan büyük aileler var. Ah bela enerjileri var. Hayat. Evet. Buradaki hayata mecbur kalan ama karşı taraf tarafından hayata mecbur kaldığı anlaşılmayan Allah'la, belalarla yaşamları içinden atılan kişiler var. Evet. Selde çocuğunu kaybetmiş biri ve buna bağlantılı bir enerji var yine. Göz enerjisi var, nazar enerjisi var. İrade yasasının çiğnenen, yazılan dualar enerjisi var. Bunların hepsini temizliyorum. Evet. Daha alanda çıkan çıkmayan her ne varsa buraları da şifalandırıyorum, arındırıyorum, değiştiriyorum, dönüştürüyorum. Bana verdiğiniz yetki ve izinle, izin verdiğiniz yere kadar yapıyorum. Evet. Ve yine buralarda da sevgi köprüleri kurup ilahi parçacıklarınızı alıyorum. Evet. Şimdi yine üçüncü gözümüzün orada spiral şeklindeki dönüşte bakın daha da canlı, net. Şimdi oradaki dönüşe bakıyoruz ve şimdi bu dünyanın artık dışına çıkabiliriz. Evet. Bayağı temizledik mesafeleri. Şimdi başka gezegenler, başka boyutlar, başka alemlerle bağlantılı ilahi parçanızla aranıza koyduğum bir mesafe varsa ve varlığınızı oraya ait hissedip buraya ait hissetmediğiniz, o parçacığını aradığınız her neyse ve şimdi oralarla bağlantınızı sevgi köprüsü kurarak şifalandırıyorum, arındırıyorum, değiştiriyorum, dönüştürüyorum. Bana verdiğiniz yetki ve izinle izin verdiğiniz yere kadar bunu yapıyorum. Evet, dönüşler çok hızlandı. Mor renk daha hakim şu anda. Ve canlı bir mor. İçinde de çivit mavisi var. Muhteşem. Evet.
Metallerinizi dengeliyorum. Gezegenlerle bağlantılı olduğunuz metal parçacıklarınızı dünya için dengeliyorum. Biliyorsunuz ki bizde olan tüm metaller tüm gezegenlerde mevcut. Bildiğimiz, bilmediğimiz tüm gezegenlerden bu metalleri karşılıyoruz. Evet, enerjisel titreşim ve boyut frekansı olarak bunları da eşleştirdim ve dengeledim. Ve şimdi ilahi sistemi bildiğiniz o ana, o yere, o zamana, o boyuta, o titreşime şimdi gidiyoruz. Bilincinizde ve bilinçaltınızda nasıl bir yere koyduysanız sizi oraya götürecek. Sizin algınıza göre çalışıyor. Sizin ruhunuza ve sizin tekamülünüze göre. Ve şimdi oraya gidiyoruz. Burası bir boyut. Burada huzur var. Sakinlik var. Huşu hali var. Evet. Kalabildiğimiz kadar kalalım. Bu özgürlüğün tadını çıkaralım. Ve sizin görevlileriniz karşıdan geliyor. Görün görevlilerinizi. Işıl ışıllar. Kanatlarını görün. Evet. Kanatlarını görün. O ışık renklerinin dans edişini görün. Ve hepsinin aslında tek beden, tek ruh. Yani sen olduğunu gör. Senin parçacıkların bunlar. Evet. Bak hepsi sana doğru geliyor. Sana doğru gelirken tek bir varlığa dönüşüyor. Kanatlarına izin ver. Evet, harika. Muhteşemsin. Çok güzel alıyorsunuz. Evet. Şimdi elinde beyaz muhteşem bir top var. Bu senin ilahi parçan, ilahi sistemi bilen ilahi parçan. Tam da bugün, burada ve şimdi de söz verdiğimiz gibi daha önceden, belki de bu hayata gelmeden önce, belki de yüzyıllar önce verdiğin sözü yerine getireceğini hatırlatıyorlar. Yani sen aslında bu anı yaşamaya daha önce söz vermiştin. Öyle bir anda, öyle bir yerde ve öyle bir zamanda demiştin ki ben ilahi parçamı almaya geleceğim. Ben kendimi seçeceğim. Ben sistemdeki varlığımı seçeceğim. Sistemdeki yerimi kabul edeceğim demiştin. Evet, sana söz verdikleri gibi buradalar.
Ve düşünsene, kim bilir kaç ruh bunun bilincinde. Kim bilir kaç ruh bu sözü verdi. Ne kadar da muhteşemsin. Artık biliyorsun çünkü farkındasın. Şimdi tam üçüncü gözünün oradan, tam iki göğüs arandan sana parça transferlerini yapıyorlar. Hepsi sevgiyle. Al, kabul et. Hepsi sadece sevgiyle. Saf ve koşulsuz sevgiyle çalışıyor. Onun haricinde başka bir titreşim, boyut, enerji frekansı yok. Evet. Ve tam tepe çakrandan, sağından, solundan, önünden, arkandan, aşağıdan ve yukarıdan ışıl ışıl bir şekilde genişliyorsun, büyüyorsun. Çünkü parçanla buluştun. Ve etrafında muhteşem bir dönüş başladı. Sevgi çemberi şeklinde. İzle, izle kendini, izle kendini. Evet. Soldan sağ oluyor bu dönüş. İleriye, soldan sağa. Çünkü artık geçmişte değilsin. Soldan sağa, geçmişten geleceğe dönüyorsun. Dönüşünü yap. Dön, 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 dön. Evet, harikasın. Spiral şeklinde dönüşüm başladı. Ve tüm hayatlarını, boyutları, zamanları, mekanları, ataları, gel hesaplarını, geçmişi, geleceği ve şimdiyi değiştirerek, dönüştürerek varlığını şimdiye getiriyoruz. Ve her yere bu muhteşem varlık frekansını ilahi sistemle, Allah'la birlikte frekansını yağarak geliyoruz. Hepsini geleceğine de taşıyoruz beraberce. Ve bu 24 saat boyunca devam edecek senin için bu akış. Tam aktivasyon olana kadar hepsini şimdiye getiriyoruz ve şimdi de bir şelale gibi açık bırakıyorum. Hakkım sonuna kadar helaldir. Evet, dönüş devam ediyor. Alabildiğin kadar al, alabildiğin kadar al. 24 saat boyunca saat başı bu çalışma için bir bardak su içtiğinde aktivasyon devamlı devam edecek. Uyuyabilirsin. Uyandığında yine saat başı suyunu içebilirsin. Dönüş devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Şifa olsun.
Evet, herkese şifa olsun canlar. Çok güzel bir çalışmaydı.
Çok güzel.
Harika bir çalışmaydı. Arada dondu mu diye kontrol etmek zorunda kaldım.
Olmadı. Akış çok güzeldi bu gece, muhteşemdi ve devam edecek. Bir tuhaf halleri, baş dönmeleri vardır şu anda. O devam edecek. Panik yok. Normal yani. Bu hal çok normal.
Evet sevgili canlar, şifa olsun. Sol üst köşede
Evet. Lütfen sularımızı içelim.
Şebnem Tacigut'u takip edebilirsiniz. Mukaddes Pekin Başdil'in yanında Şebnem Tacigut var. Ok işaretinden tıklayarak takip edebilirsiniz. Evet, bulantılar, kusmalar, baş dönmeleri, terlemeler,
Çok normal.
gözyaşları çok normal. Hepsi
Hepsi çok normal.
normal.
Yaptığımız çalışma bir aktivasyon, temizlik, şifalandırma ve uyumlama çalışmasıydı. Meditatif halde yapıldı. Bir meditasyon değildi, bir kanal çalışmasıydı. Lütfen bunun bilincinde olarak tekrar tekrar çalışmayı yapabilirsiniz. 3 kere yaparsınız tam aktivasyon olur. Daha fazla yapmanıza gerek yok ama 3 kez yapmanızı öneririm üst üste. Şifa olsun hepinize.
Şimdi hemen kaydedeceğim.
Evet.
IGTV'ye kaydediyorum. Oradan tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ve tekrar tekrar hatta altına yorum da yazabilirsiniz. Oradan bakalım. Vakit oldukça ben bakmaya çalışıyorum. Evet sevgili canlar. Evet Şebnemciğim, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Yüreğine sağlık. Çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Bana bu şansı, bu güzelliği verdiğin için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Can.
Ruhum ruhunu onaylıyor.
Harikaydı.
Ruhum da ruhum onayladığını biliyorum.
Harikaydı. Çok teşekkür ederim.
Hakkını helal et.
Evet. Canım, canım benim.
En yakın zamanda görüşmek üzere.
Sen de helal et lütfen.
Helal hoş olsun.
Evet sevgili canlar, yarın saat 22'de buluşmak üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Güzel akşamlarınız olsun. Güzel akşamlarınız olsun. Görüşmek üzere. Görüşürüz.